Konuşmadınız?
Hem Mustafa Başkan'a soruyorum, hem Özgür Başkan'a soruyorum, hem Ticaret Odası Başkanı'na soruyorum.
Evet.
Başlayayım mı? Çok şeye girdim.
Ben işte sana attım, evet.
Topu attın, haydi bakalım top bende. Yani OSB'ler ciddi anlamda hani bizim daha önce sık sık programlarda gündeme getirdiğimiz, bundan sonra da konuşacağımız konulardan biri. Çünkü bir sanayi bölgesinde yaşıyoruz. OSB'lerin çok yoğun olarak işlevselliğinin olduğu bir bölgede yaşıyoruz ve bir yasa tasarısı var, taslağı var. Değişmesi hedeflenen bir yasa var. Bununla ilgili de tüm Türkiye'de şu an sesler çıkıyor. Ciddi anlamda sesler çıkıyor, tasarıya karşı sesler. Bununla ilgili bakıyorum birkaç gündür. Eren, sana gönderdiğim şeyleri istersen ekranda yansıya verebilirsin. Bizim yani Türkiye'de özellikle İzmir ve Bursa şu an çok harekete geçti. Hemen hemen her gün bununla ilgili haberler okuyabilirsiniz. İnternetten ya da ulusal medyada bunları izleyebilirsiniz. 16 imzayla mesela İzmir bu yasa tasarısına hayır diyor. Buradaki değişiklikleri istemediklerini söylüyor oradaki sanayiciler. Bakın düşünebiliyor musunuz? Yani oradaki sanayici diyor ki OSB yönetimindeki kişiler, ben diyor bu yasa tasarısını istemiyorum. Bu taslağın değişmesini istemiyorum. Bursa keza öyle. Biz Türkiye'de en yoğun sanayi bölgesinde olan tarım arazilerimizi bu uğurda harcadığımız bir yerdeyiz. Bizim sanayicilerimiz nasıl bir ses çıkarıyor? Bunu duymuyoruz. Hala duymadık. Yani bu sanayi siteleriyle ilgili Eren veriyor musun ekranda?
Var, Var.
Tamam. Bizim bu bir üst kurulum var. Hani hep ben OSBÜK diyorum ama OSBÜK'ün açılımında da Organize Sanayiler Birliği Üst Kurulu. Yani buradaki sanayicileri temsil eden bir kişi var bu kurumda. Ve bu kurum çeşitli toplantılar yapıyor. Çeşitli işte çalışmalar yapıyor. Ya da bu yasa tasarısı için ne yapıyor? Bizim buradan giden kişimiz de ekranda yansımızda vardır mutlaka, Erdim Bey. Erdim Noyan, ESB, Ergene 2. OSB ve burada da Ticaret Odası Meclis Başkanısınız. Siz nasıl bir ses çıkardınız? Biz merak ediyoruz. Çor'daki sanayiciler bence bunu merak ediyor. Evet, belki vatandaş bu konudan biraz uzak olabilir. Ya da hani bize ne diyebilir? Size şöyle, tarım arazileri üzerinde kurulan organize sanayileridir bunlar. Tarımı mahveden etkenlerden biridir bunlar. Eğer buradaki sanayici de bu anlamda bizim bölgemizde kazanıyorsa, bizim bölgemizde üretimimize artı değeri katıyorsa, o zaman ses çıkaracak olan da ticaret odaları, işte yönetimleridir ve buralardan giden kişilerdir. Şimdi bu kişilerin hiçbir açıklaması yok.
Şimdi şöyle yapalım.
Hiçbir şey yok.
Şimdi bununla ilgili şöyle yapalım. Ben Erdim Bey'i de gayet iyi tanırım ve çok da çalıştığını bilirim.
Nasıl yapalım?
Erdem Bey'e buradan da bir çağrı yapalım.
Yapalım.
Kendisiyle de yani bir program yapalım ve o programda da gerçekten neler yapıldığını özellikle bölgemizle ilgili birebir birinci ağızdan bir sonraki hani hafta alalım derim.
Olur yani uygun görürse.
Bu hafta ben yokum diye öyle söyledim. Yok.
Uygun görürse gelir.
Aynen.
Mesela şeyi görüyorum yani şeyde yapılmış yani OSBÜK içinde bir sanal da olsa bir toplantı yapıyorsunuz. Şu an yansıdı da zaten Eren kardeşim size yansıtıyor.
Evet evet, çok ciddi işler de yapıyorlar yani.
Şimdi orada bir şey yapıyorsunuz ama orada yaparken siz bölgenizi koruyor musunuz yoksa korumuyor musunuz? Benim merak ettiğim konu bu.
Tamam, soralım. O zaman kendisine soracağız geldiğinde.
Valla kendisine soralım. İzzet Başkan gelirse İzzet Başkan'a soralım.
Evet.
Çünkü ciddi bir konu.
Ama birebir muhatabı bunun bu konuların özellikle Erdem Bey.
Hepsi bence.
Birebir öncelikle Erdem Bey.
Hepsi bence. Yani
Çünkü OSBÜK diyoruz, OSB'ler diyoruz vesaire.
fark etmez ki Aysel. Yani siz sanayi bölgesinin çok yoğun olduğu bir yerde yaşıyorsunuz ve buranın çeşitli şekilde başkanlarısınız. Burada söz hakkı sahibi olan kişilersiniz sanayiciler adına. Şimdi sanayicilerde bir yasa taslağı değişiyor, bir tasarı değişikliği var. Ben nerede olacaksınız? Yani sanayicinin yanında mı olacaksınız? Yoksa diğer tarafta kanun koyucunun tarafında mı olacaksınız? Bunu çok merak ediyorum ama dediğin gibi ekranlarımız, kapımız herkese açık.
Kesinlikle önümüzdeki haftalarda kendisiyle mutlaka bir program gerçekleştirmek istediğimizi bir kez daha buradan yineliyoruz.
Burada bir şey yapalım.
Şimdi konularımız da <coughs> o kadar fazla ki istersen bu konuyu birazcık şöyle bir bekletelim. Bu konu sen yo Cuma günü konuş, ben yokum nasılsa bir saat boyunca.
Ben bu konuyu çok konuşurum da hadi bakalım başka konuya geçelim. <laughs> Cuma ben gelmem sen yoksun.
<laughs>